İl genelinde altyapı eksiklerinin giderilmesi için çalışmalarını yoğunlaştıran Muğla Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi ekipleri çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Son olarak Fethiye'nin Taşyaka Mahallesi'nde uzun süredir tıkanıklıkların yaşandığı, bu nedenle taşmaların meydana geldiği kanalizasyon hattında çalışma başlatan ekipler, bu hatların yenileme işlemlerini sürdürüyor.
Ahmet Başkanımız sağ olsun altyapımızın eksikliğini söyledik. O da bize olumlu cevap verdi. Ekiplerle görüştü. Mayıs ayına kadar işin bitebileceğini bildirdi. Biz de teşekkür ettik, geldik. Ekipler aradı daha sonra, dediler muhtarım şu tarihte geleceğiz, programımızı yaptık dediler. Sağ olsunlar geldiler. Şu anda çalışma yapıyoruz. 30 seneden beri yolun kenarında olan kanalizasyon giderimizin olması gerektiği yerde yolun altında olması gerekiyor. Çünkü yolun kenarında sağlık açısından hiç iyi olmuyor. Taşmalar oluyor ama normal olması gerektiği yerde olursa daha iyi. Hem yol çalışmamızı yapacağız.